Evet, Tülin Hanım'ın yanına geldim. Tülin Hanım, Tülin İriş. Ee, gerçekten çok güzel anlatıyor. Ee, geçen gün hanımlarla birleştiğimiz bir toplantıda kendisi de gelmişti.
Teşekkür ederim.
Bütün hanımlar bayılıyorlar, çok güzel anlatıyor. Ee, hem kendi kanalında hem e, sizin programda. Biz de çok mutluyuz. Tülin Hanım, ne yapıyoruz bugün?
Teşekkür ederim. Evet, e, bugün bir yatak şalı yapıyoruz. E, şöyle göstermek istiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu yatak şalı olayı çok moda.
Evet.
Böyle yatağın ucuna konuluyor.
Evet.
Ee, bütün büyük otellerde falan da var. Böyle lüks e, şeylerde. E, ben de papyon yatıyor diye oraya peştemal örtüyorum. Benimki de öyle. <laughs>
Şimdi bugün çalışacağımız yatak şalında etamin kullanıyoruz. E, etam...
e, bir dakika, bir dakika. Verdik mi? Bir kameraya böyle anlatalım.
Tamam.
Tamam ama bir şey gösterecek üzerinden. O da dursun. Buyurun.
Tamam. E, etamin üzerine çalışıyoruz. Neden etamin? Etamin e, bizim çalışacağımız e, ipliğin ilmeklerine çok uygun küçük deliklere sahip. Yani ilmekleri tutucu özelliği var o küçük minik deliklerin. E, ve e, tok bir kumaş, e, kullanışlı, her türlü yıkamaya, her şeye kullanışlı. E, öyle bir kumaş tercih ettik. İşimize çok uydu. E, yastık çalışıyoruz. E, böyle yatak şalı çalışıyoruz. Aynısından yere de paspasını yapıyoruz.
O kadar güzel olmuş ki yalnız.
Teşekkürler.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Fikri alın. E, siz desenini istediğiniz gibi yaparsınız. Şimdi geçen gün benim sosyal medyama bakan sevgili Uğur var.
Evet.
E, biz burada yaptık. Hemen annesini yollamış, yün aldırmış. Hemen paspas yaptırıyormuş. Yeni bir eve taşındı ya da evinde tadilat yapıyor, şeyini bilmiyorum.
Evet, çok beğenildi.
E, gerçekten öyle.
Teşekkür ederiz.
Çok beğenilmeyecek gibi değil. Geçen gün hatırlayacak olursanız paspasları şeye yapmıştık.
Evet, kaydırmaz üzerine yaptık.
Kaydırmaz üzerine yapmıştık.
Hı hı.
Bugün materyali görebilir miyiz Tülin Hanım?
Bugün etamin üzerine yapacağız. Mat- materyali göstereyim. Zaten etamin bilinir.
Tamam.
Şöyle.
Evet. Hayır, bilinir de bilmeyenler için de tabii gösterelim.
Hı hı. Hı, tabii. Şöyle bir e, etamin kumaş üzerine çalışacağız.
Etaminin üstüne e, iplerle, çeşitli yün ipleriyle, e, başka nelerle oluyor? Kukalarla, şunla bununla işler yapılıyor.
Şimdi, evet.
Delikli bir kumaş, e, bütün tuhafiyelerde mi var, kumaşçılarda mı var?
Her yerde bulabilirler, rahatlıkla bulabilirler.
Her yerde bulabiliyorsunuz. Ee, şimdi bu yastığın ölçüsü galiba.
Bu yastığın ölçüsü, şimdi alt bantta tek kişilik ebat geçiyor ama e, yapacağımız mantık aynı. Yastıkta da, yerde de, e, yatak şalında da aynı anlatım. İş mantığı aynı.
Çeyizlik de çok güzel olmaz mı?
Tabii ki, tabii çok güzel olur.
Yani atıyorum kızımı evlendiriyorum.
Tabii, tabii.
Ee, güzel onun yatak örtüsü yaptım. Üstüne o şalı. Yani bunlar e, şeyleri, dekorasyonu tamamlayan şeyler. Çok şık.
Evet, tabii bu e, her yatağa göre ebat değişecek.
Tabii ki, tabii ki.
E, bu bizim e, gösterdiğimiz resimdeki e, ebat.
Uzun kenar iki metre, e, kısa kenar e, altmış santim. E, yumak sayısı tabii sorulacak. Ben hemen onları söylemek istiyorum.
Buyurun.
Böyle çift kişilik için e, on on iki yumak arasında yumak e, kullanıyoruz.
Ee, Erkan, şunu bir görelim mi? Bakın e, ben e, bir göstereyim. Bu da etamine yapılmış kocaman bir şey. Yani yatak şalımız aslında e, bu.
Evet.
E, çok şık duruyor. Yani desen falan da çok güzel düşünmüşsünüz. Çok güzel.
Şimdi tabii e, hepimizin içinde bir sanatçı ruhu var. Burada biz bütün hanımların o sanatçı ruhunun ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Artık neler yapacaklar, ortaya neler çıkacak e, hayal bile edemiyorum ben.
Evet. Buyurun.
Şimdi her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Çünkü e, bu çok önemli. Hemen bunu soruyorlar. Kombin. Nasıl kombinleyebiliriz?
Hı hı.
Uyumlu renk tonlarını çok soruyorlar. Şöyle kombinleyebiliriz. Mesela iki rengi kombinleyebiliriz. Şöyle de deseni gösterebiliriz. Bu da yapılmışı.
Hı.
Hani böyle.
Getir bakayım. Ee, Erkan şurayı da görmen lazım. Hı.
Evet.
Evet.
Hani kahverengi yatak odalarında artık herkes kendi yatak odasına göre kombinini yapabilirler.
Bu rengi yaptık. Evet.
Evet. Yine şöyle çalışılabilir. Böyle bir kombin yapabiliriz.
Güzel.
Bunu göstermek istiyorum. Yine şöyle bir kombin yapabiliriz. Böyle olur. Tabii yine şöyle olur.
Yani şeye göre odanızın duvarı, şusu, busu güzel.
Yatak odasına göre tabii böyle olur. Evet.
Evet.
Şimdi şöyle de tabii desende nasıl durulduğunu gösteren böyle biz küçük parçalar hazırladık.
Ay yalnız bu da, bu da olay olmuş.
Mesela çocuk odalarına pembe de çalışabilirler, gri ile pembe çalışabilirler. Ee, yani desen bu şekilde farklı renklerle bir göstermek istedik. Böyle bir rengimiz daha var.
Bu da çok şık olmuş. Bu da çok şık.
Böyle de evet farklı renk fikirleri.
Hı, bir dakika, bir dakika. Evet. Çok güzel olmuş, çok.
Tabii herkes odasına göre bunları ayarlar.
Evet. Hadi Tülin Hanım, ben, ben alayım onları.
Bunları kaldırayım.
Siz onunla oyalanmayın.
Şöyle aşağıda sepet koyduk, şuraya yerleştirebiliriz.
Tamam, tamam.
Hı. Tamam. Şimdi e, bu bizim e, yastık ebatımız. E, tabii alan küçük olduğu için böyle küçük ebattan başlamak istedik. Bu elli santim. elliye elli. Ama biz bunun kırk santimini kullanacağız.
Tamam.
Fazla kesiyoruz. Bizim bu çalışmayı yapabilmemiz için e, böyle bir e, karbon kağıdına ihtiyacımız var.
Bir dakika.
Deseni çizebilmek için.
Ee, Erkan, e, Aytül. Ee, e, yok, hayır. Ee, Tülin Hanım şeyinizi verin.
Peki çizilmişi vereyim.
Evet, üstüne koyalım.
Altına koyalım. Tamam, böyle yapalım.
Evet. Karbon kağıdı koyuyoruz.
Tamam.
Evet.
E, karbon kağıdı koyuyoruz. Tabii bu e, büyük ebatta yan yana bantlanarak karbon kağıdı yerleştirilip iğnelenerek üzeri çizilebilir.
Evet.
Desenimizi çiziyoruz. Kurşun kalemle üzerinden bastırarak deseni çiziyoruz.
Evet.
Şöyle Bu bir dal çalışması. Tabii her türlü desen çizilebilir.
Evet.
Bu mantık böyle.
Şimdi Tülin Hanım, ben sizden rica etsem bunu e, şeye koyun, e, sitenize, buradan print edebilsinler.
Hı. Buyurun. Tabii, tabii koyacağız.
Bu çok güzel durmuş çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Bunu isteyenler olabilir.
Tabii.
E, bunu karbon kağıdı koyarak deseninizi çizdiniz.
Evet, desenimizi çiziyoruz. İstedikleri herhangi bir deseni çizdik.
Tülin Hanım, çizdik.
Ee, aşağıda da çiçekler var yap, e, yastıklarda. Hani başka desen de yapabilirler. Şunu söylemek istiyorum. Bu yastığın yumak sayısını da söyleyelim.
Hı.
Ee, burada bir yumaktan az, şöyle bir yumaktan az siyah kullanıyoruz.
Evet.
Bir yumak gitmiyor yani yarım yumak gibi. Ee, bu kemik renginden de bir yumağı bir tık geçiyor.
Evet, arkasını da gösterelim.
Arkası için ördük, bir yumak kullandık ama isterlerse etamin yapabilirler.
Arkasını ördünüz mü?
Hani örgü yapmazlar, bir yumak kumaş yapabilirler.
Kumaş yapabilirler. Aynen, aynen.
Ee, o bir tercih.
Ama çok güzel olmuş böyle örülmesi.
Şimdi çizdiğimizi alalım şöyle.
Şimdi çizdiniz, çizdiğinizi alalım. Bir dakika. Orada var ya çizilmiş, onu alalım.
Hı, çizilmişi alalım. Bu çizilmiş. Şimdi burada nasıl devam edeceğiz?
Yani buraya kendiniz hayal gücünüzle bir şey yapabilirsiniz. İnternetten bulduğunuz herhangi bir deseni yapabilirsiniz. Ee, her türlü olur. Evet.
Şimdi bu çalışma için biz iki numaralı ince uçlu bir tığ kullanıyoruz. Şöyle ipliğimizin ilk ilmeğini açıyoruz.
Evet, geçen hafta da onu söylemiştiniz.
Evet, şimdi çok güzel, olumlu yorumlar aldık.
Çok güzel bir bilgi.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. E, tabii farklı bir iplik olduğu için ve bilinmeyen bir çalışma olduğu için e, hanımlar e, her şeyi görmek istiyor, uygulamalı.
Tamam.
Burada mesela ipliği alıyorum. E, şöyle da, şuradan başlayalım. Hı. Şöyle başlayalım. Başlıyorum. Tığımı geçiriyorum. İpliği alttan alıyorum. Mesela şu soruyu çok aldık. Bu ilmeği yukarı çekiyoruz. Böyle rahatlıkla çekilebiliyor. Şimdi bu iplik burada nasıl gizlenir? Bunu soruyorlar.
Hı.
Bunu biraz ilerleyip hemen göstereyim. Çünkü paspastaki aynı mantık.
Kaç tane atlıyorsunuz orada?
Şimdi burada şuna dikkat etmeliyiz. Bu ipliğin arasındaki mesafe kadar şöyle uzatarak, yani yaklaşık olarak üç dört tane delik atlayıp tığı batırıyoruz.
Tamam.
İkinci ilmeğimizi yukarı çekiyoruz. Şöyle. Bakın aralıklı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani bu etaminle hani kaydırmazda çok daha şey, etaminde daha ince bir iş çalışmışsınız bugün.
Aynı kolaylıkta, hiçbir zorluğu yok.
Süper.
Ee, aynı kolaylıkta çalışabilirler. Hani şeyde de, kaydırmazda da, bunda da yine atlıyoruz aralıklı.
Evet.
Bu çok önemli. Şimdi bu işin çok önemli bir püf noktası var. Böyle tam E, nasıl söyleyeyim? Tam aralıklı, yani iki ilmeğin arası kadar bir e, aralık bırakarak tığı yukarı çekiyoruz. Şimdi bu önemli.
Evet.
E, ne kadar aralıklı denir ama e, burada bir dizayn yolumuz olacak. Buralardan tekrar geri geleceğiz. Şimdi bu şekilde böyle e, tek tek geçiriyoruz.
Yapıyorsunuz. Arkadaki ipliği söyleyeceksiniz.
Geçiririz, onu söyleyeceğim. Şimdi onu bağlamayı gösterelim. Şimdi bu ipi alırız. Şöyle burayı tutarak tığ ile burada bir kitleme hareketi yaparız. Yaptık. Çektik, sıkıştı. Şimdi bunu artık içte böyle yürüterek kaybederiz.
Kaybediyorsunuz.
Sonra da makasla keseriz.
Tamam.
Bu şekilde gizleyebiliriz.
Aynen.
Şimdi e, bu çalışmayı böyle aralıklar vererek ilerliyoruz.
Yapıyorsunuz. Mesela şuradan siyah mı gidecek burada?
Tabii şimdi ekranda daha rahat görünsün diye bu renkle ilerliyoruz.
Evet, görün. Evet, evet.
Böyle aralıklı aralıklı yönümüz bu.
Gittik.
Şimdi gidiyoruz, geliyoruz, ilk dala sapıyoruz. Böyle ama çok aralıklı farkındaysanız. Bu işin en önemli özelliği.
Evet.
Gittik. Sonra buradan geri döneceğiz. Bu çalışmada hiç iplik koparılmıyor.
O ikinciyi alalım mı?
İkinciyi alacağız. Ee, bu çalışmada hiç iplik koparmadan yapıyoruz. Şöyle. Hı. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Buralar gidilerek dönülen yerler. İplik hiç kopmuyor ama. Hep e, dallara giriyoruz, geri çıkıyoruz. Şimdi aralıklı ilerlediğimiz için dönerken de bu aralara batarak geri geliyoruz hep. Hep aralara batarak gidiyoruz, aralara batarak geri dönüyoruz.
Evet.
Fakat bu dalda da hep aralıklı ilerliyoruz. En son dönerken yine bu dalda aralara batarak böyle geliyoruz.
Yani şu doğru anladım mı?
Hı, evet.
Şimdi yaptık. Bunların burada arası var.
Arası var.
Dönüşte bu araya giriyorum.
Dönüşte hep o aralara, yanlara böyle tam da arasına değil, hani tam karşı şöyle düşünelim, e, çaprazına girerek geri dönüyoruz.
Evet. Ha. Çünkü bunlar böyle olduğu için oralar birbirini dolduruyor zaten.
Dolduruyor. E, şimdi ben şuradan bir şey göstermek istiyorum. E, bu ipliğin bir kapladığı yer var, bir hacmi var. E, bizim bu çalışmada yapabileceğimiz en büyük yanlış şu olur. Bu çalışmayı sıkı yapmak. Yani zeminde böyle e, sıkı sıkı
Doldurursak.
doldurursak biz bunu e, çok böyle üstte sıkışır iş.
Evet, bir şey söyleyeceğim. O kadar güzel olmuş ki yumuşacık olmuş. Hiç öyle bir sertlik falan e, tabii çok usta e, yapılmış. Buna elimiz alıştığında pıtır pıtır yaparız.
Evet, tabii tabii.
Değil mi? E, el alışması önemli.
Tabii çok çok kolay bir çalışma. E, şimdi böyle ilerliyoruz diyelim. E, mantığı anlattım. İplik hiçbir şekilde kopmuyor. Çünkü mantık olarak düşünürsek hep e, dalların ucunda ipliği koparmayı düşünürüz ama kopmuyor. Çünkü geri dönüşler yapıyoruz. Bu şekilde e, ilerliyoruz.
Evet. Yaptık.
Böyle ilerledik. Şimdi şuradan geri döneyim. Bu bir aşama. Buradan nasıl geri döneceğim?
Tamam.
Şöyle ipliğim altta, şurada tutuyorum ipliğimi.
Altta ipliğini hazırladın. Evet.
Hemen böyle buraya batırıyorum.
Alıyorum, yukarı çekiyorum. Şimdi buradan aşağıya geri dönüyorum. Aralıklı olduğu için. Tam aralara değil ama tam aralara batarsak çok yakın olur.
Di. Aynen şöyle şuraya batıyorsunuz.
Şöyle karşısına, şöyle karşısına.
Evet.
Böyle batırıyorum, geri dönüyorum. Şimdi bu çalışmamızın yönünü gö- gösteriyor bize. Yani bu çalışmayı nasıl yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz? Böyle dönüyoruz. Aşağıya doğru dönüyoruz.
E, şu soruyu sormak istiyorum.
Buyurun.
E, etamini yıkama kolaylığı için mi düşündünüz etamin?
Etamin kullanışlı, sonra diri bir kumaş. E, yaparken de böyle elimizde hani e, kıvrılmayacak, çok güzel e, hakim olabileceğimiz bir kumaş.
Yatak örtüsü olacağı için daha hani böyle yumuşak e, düşecek ki onu gördüm şimdi orada.
Örtüye uygun. Tabii, tabii, tabii. Yıkamada hiçbir sorun yaşanmıyor zaten e, kullanışlı. E, şimdi şu soru gelebilir. Etamini yıkayarak mı çalışalım bunu, yıkamayarak mı çalışalım? Tabii ki yıkamadan çalışalım ki bu e, delikler sıkışmasın. Yıkarsak kendini çeker, e, sıkışır, daha zorlanırız. Yıkamadan çalışıyoruz ama onun için işte çok aralıklı çalışıyoruz. Bu çok önemli.
Yani yıkayınca çekerse kumaş, o, bu, bütün bunlar e, bir e, tasarım, bir plan, e, bir denenmişlikle anlatıyor Tülin Hanım.
Tabii, tabii, tabii. Denenmişlik. O yüzden çok aralıklı gidiyoruz diyorum.
Evet, güzel.
Çok aralıklı dönüyoruz.
Sonra,
Şimdi geldik. Buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Çünkü aralıklı yapmak bu işi o kadar önemli ki. Şu da geçen hafta gösterdiğimiz paspas. Bakın, etamin üzerine de paspası çalışabilirler. Burada aralığa girmek istiyorum. Hem de bunu göstermek istiyorum. Ne kadar aralıklı? Şöyle göstermek istiyorum. Çok aralıklı.
evet.
Yani yakın değil.
Yani bunu yıkadınız, bu biraz daha yanaşacak birbirinin üstüne.
Tabii yanaşacak. E, ipliğin hacmi böyle aralıklı olsa da bittiğinde bu şekilde duruyor.
Güzel.
Şimdi e, kaydırmaza da yapabilirler. Böyle etaminlere de çalışabilirler. Sonra e, bunun altına kaydırmaz koyarlar banyoda, kullanırlar. Hani makinede yıkamamış olurlar kaydırmazla birlikte. E, şeyden gösterebiliriz. Yerde de aslında paspas var. Onu da e, alabilirsek.
Tamam. O etaminle mi oldu o?
O da etaminle, evet. O etaminle oldu.
Erkan, bu öndeki şeyi gösterelim. Hmm, ya tersinden de böyle olay oluyor. Çok güzel.
Evet.
Bakın. Yani iki taraf o kadar yumuşak ve güzel ki e, çok akıllı, çok.
Hı hı. Şimdi onun kenarını gösterebiliriz aslında.
Kenarını ne yaptınız?
Kenarı konuşabiliriz burada.
Evet.
Onu da göstereceğim.
Evet, ne yaptık bunu Tülin Hanım?
Şimdi kenarını yapacağız burada. Ee, Ben anlatayım, yaparak anlatayım. Ama şimdi deseni bir ilerleyelim. E, araları nasıl yapacağız, nasıl dolduracağız? E, Ondan sonra şöyle şunu verebilirim şuraya.
Tamam.
Şimdi ipliğimizi aldık. Mesela bu iki kombin de çok güzel. Şimdi araları dolduruyoruz. Bakıldığında e, sanki arada yer yokmuş gibi. Ama şimdi bunların arasına girerek biz bu ipliği dolduracağımız için aynı yastık gibi olacak.
Hı Hmm, çok güzel.
Yani sanki çok doldurulmuş gibi duruyor ama değil. Değil.
Değil değil, yok, çok çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ee, unutmayınız, unutmayınız e, bu ipin bir iri böyle halkalı halkalı parmak geçeni var. Bir de bunları yaptığımız daha küçük e, şeylisi var. Nesi? E, ilmeklisi.
Küçük ilmeklisi var, büyük ilmeklisi var.
E, küçük ilmeklisi var. İki türü var. Öbüründen elimizde battaniye, şapka, e, işte kıyafet, e, her türlü şey örüyoruz. Ama küçük ilmek, bununla da örüyoruz.
Bununla da örüyoruz.
Ama e, bunları bu küçük ilmekliyle yapıyoruz.
Bununla da örüyoruz.
Evet.
Bunları küçük ilmekliyle yapıyoruz. Ee, yine yatak örtüleri örebiliyoruz bu iplikle de. Şimdi e, araları dolduruyoruz diyelim. Ee, şöyle şuradan göstereyim. Şöyle göstereyim. E, tığımızı geçiriyoruz. Ne kadar aralıklı doldurmamız gerektiğini şimdi burada göstereceğim. Dalları yapma şeklini anlattık biraz önce.
Evet.
Böyle aralıklı aralıklı aşağı yukarı dört taneye yakın böyle delik kalacak şekilde aralıklı ilmekleri yukarı çıkarıyoruz. Ee, püf noktası ve dikkat etmemiz gereken en önemli şey aralık. Bakın ne kadar aralık bırakıyorum.
Tabii.
Hiç önemli değil çünkü bu e, hepsi yapıldığında yaklaşacak birbirine. Zemin görünmeyecek.
Yok, çok gerçekten çok iyi.
Burada e, doğaçlama böyle ilerliyoruz.
Evet.
Şimdi bir de şu var. E, diyelim ki bu çalışmayı e, yaparken böyle e, aralıkları e, çok fazla sıkı yaptık. Tabii yumak sayısı artar. Yani derler ki siz iki yumak dediniz yastık için ama biz dört yumak, o zaman dört yumak çıkar. Yani <coughs> yumak sayısı değişir sıkı yaparlarsa. Bu çok önemli. Böyle doğaçlama çalışıyoruz. Hani diyelim ki işte dört dört saydılar diyelim veya saymaya da gerek yok. Göz kararı ile böyle batılabilir ve ilmek yukarıya çıkabilir.
Evet, çok sık yaparsanız diyor Tülin Hanım. Hani biz diyoruz ki şu anda size iki yumaktan atıyorum, iki yumaktan çıkar. Ama siz sıkı sıkı yapınca hem e, ürün sıkışacak, e, model sıkışacak, hem de e, daha fazla yününüz gidecek.
Evet. Evet. Evet.
Yani sizi düşünerek de söylüyor, hem işin iyi olması hem ekonomisi e, açısından önemli.
Evet.
Diyelim ki ben bir soru sorayım.
Evet, buyurun.
Yaptım yaptım da biraz boşluk kaldı. Hı. Ne olacak? Yaparız oraya birazcık bir şey, olmaz mı?
Şimdi, şimdi onu söyleyeceğim. Hani dört sağdan, dört soldan bu mantıkla ilerledik diyelim. Ama bir yere batmam gerekiyor. Yani orası benim dört mantığıma uymuyor. Hani dört delik atlamamam gerekiyor. Oradan bir tığ ile çıkaracağız bir tane. Yani uygun gördüğümüz yerden tabii ki çıkaracağız.
Ya o, olur yani bu e, şey Mesela bir yerde bir şey kalırsa da oraya da hemen bir tane çekiverirsiniz.
Tabii. Yapacağız, çekeceğiz.
Valla çok güzel bir şey. Bunu çok çeşitlendirmek bu fikri mümkün.
Hanımlar.
Derya Hanım hemen araya girip bir soru sorayım mı?
Buyurun, soru var.
Tek kişilik yatakta şey yumak sayısı sormuşlar.
E, evet, alt bantta geçiyor zaten. Biz hani bütün sorulara cevap verebilmek için.
Onu demeyin.
Tamam. Tamam.
Evet, onu demeyin.
Tamam, peki.
Siz söyleyin buyurun.
Ee, orada yedi yumak kullanıyoruz. beş yumak zeminde kullanıyoruz. E, iki yumak üzerine kullanıyoruz.
Tek kişilikte.
Ya toplamda yedi yumak mı?
Tek kişilikte. yedi yumak kullanıyoruz.
Tamam.
Yedi yumak, karşı kameradayız.
Bu şimdi evet doksan santim en ölçü olur.
Yedi yumak e, kullanıyoruz.
Yatağın eni doksan santim olur. on santim bir taraftan, on santim bir taraftan sarkıtmak yeter. bir on yeter. Ama bir metre olur eni, o zaman bir yirmi olur. Fakat kısa kenarımız hep altmış çok yeterli.
Şimdi hakikaten çok çok moda. Böyle dekorasyon yaptığınız bir yerlerde bunlar oteller olabilir, e, moteller olabilir.
Evet.
E, mevsime göre e, işte ne bileyim kış bir otelse sonbahar renklerinde yapılabilir. Yaz bir otelse daha yazlık renklerle yapılabilir.
Evet.
E, hakikaten çok şık bir odaya girdiğinizde eviniz olsun, bir işletmeniz olsun, çok şık durur. Küçük bir motelseniz, butik bir otelseniz yapılabilecek çok güzel bir şey. Yaza hazırlanın mesela. Değil mi? Yapsınlar, odalarına koysunlar.
Tabii.
Evet, buyurun.
Şimdi e, ikisinin arası açık. Tabii bu dalın arası aslında şöyle bir açık yerimiz var. Mesela burayı dolduruyoruz diyelim. Şimdi ben kopardım ama tabii bu iplik kopmuyor. Böyle burayı dolduracağız, geleceğiz, buradan gireceğiz ve geri çıkacağız. Hani ben gösterebilmek için şimdi ipliği kopardım.
Evet.
Aslında koparmıyoruz. Şimdi böyle ipliği çekiyoruz. Bakın ne kadar mesafe veriyorum. Neredeyse bir santim mesafe veriyorum. Tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıyorum. Yukarı çekiyorum. Böyle zikzak şeklinde arayı dolduruyorum. Arayı dolduruyorum. Ee, yani sizler çok işte ara göründü gibi düşünmeyin. Bunlar böyle yan yana yapıldığında zaten birbirini kapatacak.
Evet, evet. Onu çok güzel anladık.
Hı hı. Bu şekilde
Yani gerçekten çok güzel bir bilgisi var.
böyle dolacak.
Etamine oluşu bana çok farklı ve güzel geldi. Yastıklar yapabilirsiniz. Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Runner falan olur mu bundan? Olmaz mı?
Masa için mi?
Hı?
E şimdi masaya kalın bir iplik tabii bu. Masa, masaya olmaz.
Kalın olur, kalın olur.
Hı hı.
Derya Hanım tam sizin seyircimiz sizin söylediğiniz şeyi soruyordu. Bundan başka neler yapabiliriz? Bebek battaniyesi falan örebilir miyiz diye.
Bu iplik
Arada söyleyeyim.
Bebek yatak örtüsü yapabilirler.
Battaniyeyi iri olandan,
Ö- örerek. Yok, battaniyeyi de bununla örebiliriz. İlme, bu ilmeklerle biz battaniye örebiliriz. Hiç şiş ve tığ kullanmadan.
hayır, onu demiyorum. Ee, bu etaminle olanı bebek yatak örtüsü olur.
Hı. Etaminli olan tabii bebeğe biraz ağır olur ama yatak örtüsü olur.
Yatak örtüsü.
Bebek yatak örtüsü olur.
Diğeri de, diğeri de Tülin Hanım'ın şu anda gösterdiği gibi elle yapılanı, ister irisiyle, ister bu küçük olanla e, battaniye yaparsınız.
Evet. İster küçük olanla
Bunu yatak örtüsü yaparsınız. Öbürünü de e, bebeği içinde taşıyacağınız, saracağınız e, battaniyesi yapabilirsiniz.
battaniye olur.
Evet.
Evet. Ee, hanımlar onlara çok güzel şeyler yapacaklarına eminiz biz.
Evet, sordukları için söylüyoruz zaten.
Hı hı. Evet.
Buyurun, burada eksik bir şey kaldı mı?
Şimdi burayı gösterdim. Kenarı gösterelim.
Kenar, kenarı gösterin lütfen.
Hı. Kenarı gösterelim. Ee, şimdi iğnemiz e, sürfüle yapılabilir. Şuradan göstereyim mi? Mesela şunun
İğne yok mu? Var mı?
iğne vardı ama koyulmamış herhalde masaya. Neyse, önemli değil.
Evet.
Şimdi şuradan gösterebilirim.
Hı, kenarı.
Kenarı yapıyoruz diyelim. Kenarı yapacağız. Şunun üzerinden mi göstereyim?
Evet.
Veya şuradan mı göstereyim? Daha rahat, buradan göstereyim daha rahat görünsün.
Buradan gösterin, daha rahat olacak. Evet.
Şimdi burada e, bu sürfüle yapılacak iğneyle, iplikle. Sonra şöyle kıvırıyoruz.
Çünkü etaminin kenarları atabilir.
Evet. E, ama şimdi yastıkta biz kenar yapmayacağız tabii. Paspas için söylüyorum ve yatak şalı için söylüyorum. Yani biz yatak şalının kenarını gösteriyoruz. Yastıkta bunlar böyle içeri dikilecek.
Evet, evet, evet.
Yastıkta kenara gerek yok. Ama ben aynı mantık olduğu için şöyle göstereyim. Kıvırdık diyelim. Bunun üzerinden ipliğimizi şöyle geçireceğiz. Makası alayım. Şöyle ördüğümü keselim.
Ben yardımcı olayım size.
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Yün iğnesiyle mi geçiriyorsun?
Şunu da alalım. Yok yok hayır. Tığıyla devam ediyoruz çalışmaya. Bu şimdi yastığın kenarında gösteriyorum. Biraz şey oldu, e, yanlış oldu ama bir saniye paspasın kenarında göstermek istiyorum.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Evet.
Daha doğru olsun. Çünkü yastığı dikeceğiz. Yastığın kenarına biz kenar yapmayacağız. Yastığı dikiyoruz. Bu diyelim ki paspas yaptık. Paspasımızın kenarını şöyle tutuyoruz, kıvırıyoruz. Bunu tabii sürfüle yaptık. Atmaması için etamin biliyorsunuz kenarlardan ipliği atar sürfüle yapmazsak. Şöyle keselim. Yine aynı mantıkla tığımızı böyle geçiriyoruz. Tabii iki kat yaptığımız için çok az daha sert bastırmalıyız tığı. İpliği alıyoruz, yukarı çekiyoruz. Şimdi bunu tam böyle kapatacak kadar bir mesafede tekrar tığımı hemen yukarıdan geçiriyorum. Şöyle. Yine alttan alıyorum.
Burada tabii kastırmamaya çok dikkat etmeliyiz. İlmekleri çekerken e, çok uzaktan çekmemeliyiz.
Evet.
İplikler kasmamalı altta. Şu iplikler. Şu en fazla şu aralıkta çekebiliriz.
Tamam.
Daha fazla şöyle çekersek kastırırız.
Evet, onu zaten yaptıkça e, izleyicilerimiz görecekler.
Hı hı. Şimdi yine bu şekilde böyle devam ediyoruz.
Evet, iki kat olduğu için.
İki kat olduğu için evet. Şimdi böyle kenarından ilmekleri alıyoruz. Bu paspasımızın, yatak şalımızın kenarının yapılması. Böyle devam ediyoruz. Birkaç tane geçireyim. Ondan sonra göstereyim nasıl kapatacağımızı.
Evet, şimdi gösterin.
Şimdi böyle geçirdik. Sonra bu ilmekleri birbirinin üzerinden şöyle atlatarak örüyoruz.
Aşırı tabak.
Birbirinin üzerinden böyle kapatıyoruz.
Hmm. Kenar oluyor. Çok güzel bilgi.
Çok düzgün bir kenar oluyor. Ee, tekrar yatak şalında veya paspasta gösterebiliriz aslında.
Görüyor kamera. Evet. Şöyle, tamam. Bu şekilde.
Bu şekilde bütün etrafını çalışmamızın dönüyoruz.
Evet. Ee, o zaman teşekkür ediyor muyum Tülin Hanım'a? Ben şuraya geçeceğim. Sonra reklama mı gideceğiz? Ha tamam. Ha, oraya bir şeyimi söyleyeyim. Tülin Hanım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hele şu kenar bilgisi.
Sağ olun.
Vallahi bayıldım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Süper. Efendim şimdi az sonra Naz'ı alacağım. Naz bekle. Naz'ı alacağım. Ee, malum kış geldi. Malum kış geldi. Ben bir giyineyim diyorum. Şöyle paltoları giyeyim diyorum. Fermuarımı çekeyim diyorum. Çekeyim diyorum, bir dakika çekemiyorum. Ve biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün, bugün Erkan gösterelim ve hemen biraz sonra buradayız diyelim bir dakika. Aa, gidelim, gidelim, gelelim.